Arkadaşlar sonunda memesini tutturdum, emiyor. Vallahi öldüm. Anne ilkini emzirmedi. Yavru da ağzını açmadı. Buz gibi olmuş zaten. Şimdi az çok emiyor. Bak çok şükür. Bakın. Minnak minnak emiyor. Bunlar da burada oyun oynuyorlar çekilin yanında. Arkadaşlar şunları muşamba gibi şu pankartlar var ya, işi biten pankartları seriyorum. Horoz olunca işte mahvoluyor her yer. Yer yaptıramadık. O yüzden benim evim çok dağınık duruyor ama kusura bakmayın artık. Yani pislettiği zaman bunu silebiliyorum muşamba gibi olduğu için. Ha annem. Ha canım. Biraz bulanık çıkıyor görüntü.